B. Yani bu telefon sıfır iki yüz altmış dört iki yüz yetmiş iki yirmi beş otuz beş iki
Başka yapılacak, aranacak yer var mı?
Daha sonra liseyi Ezine'de çok programlı lisede okudum. Orada tabii engelliler yoktu. Herkes bir arada okudu. Çünkü engelliler için özel bir okul yoktu lisede. Daha sonra Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tarih Bölümünü kazandım üniversite sınavında. Yatay geçişli ikinci sınıfta Çanakkale on sekiz Mart'a geçiş yaptım. Orada okulu bitirdim. Konuşturacak mısın? Konuştur istersen. E, memur olduktan sonra da yine çabalamayı bırakmadım. Elimden geldiğince yükselebileceğim yere kadar gelmeye çalıştım. En son olarak şef olabiliyordum zaten şu anda. Bir de şube müdürlüğü var ama onu <laughs> yapıp yapmayacağıma daha karar vermedim.
Başka yapılacak, aranacak yer var mı?
Ama ben öyle üstünlük taslayan bir insan değilim. Benim, ben uygunsam o anda işim yoksa ben yapıyorum. O uygunsa o yapıyor. Yani öyle evde de bir, burada da bir. Ben de yine aynı şekilde ailelerin en başta destek olmasını istiyorum görme engelli arkadaşlarımıza. İlk başta çocuklarına güvensinler, sıkmasınlar dediği gibi eşimin de. Ne kadar engellerlerse, eve kapatırlarsa kendisini geliştiremez, hayatta tutunamaz, ömür boyu birisine muhtaç hisseder kendisini. O yüzden kendine güvenmesi için, hayatta tutunabilmesi için ailelerin de en başta desteklemesi gerekiyor. Ee, engelli arkadaşlarımızın da hemen pes etmemesi gerekiyor, azmetmesi gerekiyor, zorluklara karşı yılmadan çalışması, çabalaması gerekiyor. Zamanla zaten Allah'ın izniyle de başarı geliyor.
altmış dört iki yüz yetmiş iki yirmi beş otuz beş iki.
iki yüz yetmiş iki yirmi beş otuz beş.
Telefon sıfır Olmayan Söğütlü Hükümet Konağı S. Söğütlü Kurumlar.
altı yüz seksen bir yirmi dört seksen iki
yirmi dört seksen iki.
Belediyenin numarası.
Belediye. Hı hı. Ee, ortaokulu bitirene kadar normal okulda okuyup bitirdim. Ondan sonra görüşüm bayağı bir azalınca mecbur okulu bırakmak zorunda kaldım. Okulu bıraktıktan sonra da aşağı yukarı altı sene kadar bu gözlerimin şeyinden dolayı kendimi eve hapsettim. Dışarıya çıkamadım. İşte dernekte benden, e, görme bakımından daha kötü olan arkadaşlarımı görünce bunlar rahat rahat gidebiliyor. Bir görenler gibi bile hiç çarpmadan rahatlıkla gidebiliyorlarsa ben de niye yapamayayım ki dedim. İyi kötü bir de benim görüşüm var dedim. Sınavlara girdim. Tabii bu hemen gene olmadı. Aşağı yukarı bir on beş sene uğraştım yani sınav, mülakat.
Söğütlü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, buyurun. Tamam, hemen bağlıyorum efendim.
Çalışma hayaliydi yani. <clears throat> Bir işim olsun. Ondan sonra işte Allah izin verirse yuva kurarım. Düzgün bir düzenli bir yuvam olsun, düzenli bir hayatım olsun diye uğraştım.
Kimseye muhtaç olma.
O çabalarla yani kimseye muhtaç olmamak için hani işte hani derler ya, bana balık yemeyi değil balık tutmayı öğret. Ben hep o yoldan gittim. Hep balık tutmayı öğrenmeye şeyindeydim. Hiçbir zaman için hiçbir şeyden küsmesinler, bıkmasınlar, usanmadan bir şeyi yapmak isterseler Allah'ın izniyle her şey oluyor. Yeter ki yapmak iste.